Evet, merhabalar. Skoda bayi pazarlıklı fiyatlarına bir bakış atmış olacağız. Ortalama fiyatlarından bahsedeceğim. Bir taraftan da liste fiyatlarına da bir bakalım ki ne almışız, karşılığında ne kadar indirim yapmışlar. Bunları da görmüş olalım. En ucuz modelden başlıyorum. Skoda Fabia. Fabia'nın premiumu liste fiyatı 1 milyon 665 bin 400 liramış. Burada kampanyalı bir fiyat da var. Şöyle göstereyim size. 1 milyon 649 bin 200 liralık, şöyle göstereyim. Kampanyalı fiyatı da var. Bayi buna ne vermiş? 1 milyon 635 bin lira. Yani 15 bin lira falan inmiş. Pek de bir şey olmamış. Şimdi dediğim gibi bunlar ortalama, en uygun fiyatları vereceğim. Burada bayiler hemen hemen aynı fiyatı vermiş. Demek ki Fabia tarafında öyle çok fazla bir satış beklentileri yok. O da herhalde Polo'nun fiyatlarının yükselmesiyle beraber bu da yükselmiş. Enteresan yani. Dolusu var Monte Carlo 1.5 TSI 150 beygir. 1 milyon 990 bin 400 liramış bu. Kampanyalı fiyat var burada da 1 milyon 971 bin lira. Şöyle göstereyim. Burada da 1 milyon 950 bin lira vermişler. Yani Fabia'da indirim yok gibi bir şey. Burada ne görüyorsanız biraz o. Bakıyorum sonraki modelim ne? Scala. Scala'nın neyini vermişler? Monte Carlo'sunu. Scala'nın Monte Carlo'sunu göstereyim şöyle. 2 milyon 370 bin lira liste fiyatı var. 2 milyon 15 bin lira kampanyalı fiyatı var. Zaten buradaki kampanyayı uyguluyorlar. Fiyat 2 milyon. Yani iki modelde de 15 bin liralık indirim var. Biraz. Burada ne görüyorsanız ona dönmeye başlamış Skoda. Olması gereken o zaten. Ne var Octavia? Octavia mesela bu ay ayın ürünü. Octavia ön plana çıkıyor. Elite 1.5 TSI 150 beygir DSG 2 milyon 380 bin 400 liradan 1 milyon 999 bin 900 liraya inmiş. Burada kampanyalı. Şöyle göstereyim. Şöyle ışık yansımıyor. Ne karşılığında var burada fiyatlama olarak? 1 milyon 975 bin lira. Hayda, bu da aynı. <laughs> 15'er bin lira indirim yapıyorlar. Yani anladığım kadarıyla burada Skoda'nın normal modellerinde burada ne görüyorsanız bayi bir 15 bin lira. Dedim bunlar telefon pazarlıklı fiyatlar. Masaya otursanız biraz daha inerler. Bir 15 atıyorum. 1.975 olur, 1.950. Öyle düşünüyorum. Skoda Superb'in hangisini vermişler? Neymiş bu? Prestige donanım. 4 milyon 149 bin 400 lira. Böyle bir fiyat yok tabi. Kampanyalı fiyat 3 milyon 399 bin 900 lira. Kendileri inmişler. Yani böyle bir indirim var mı ya?
Hani tamam bayiye gidiyoruz da bunu böyle yazınca daha da komik olmuş. Buna ne vermişler? 3 milyon 350 bin lira. Ha, burada biraz daha da var. 50 bin lira daha var. 4 milyon 149 bin 400'den 3 milyon 350 bin liraya inmiş rakam. Bakıyorum. Neyse suyumu içtim. Devam ediyorum. Alalım gene. Neymiş ne değilmiş. Superb'e baktık. Superb'den sonra ne var sırayla? Buradaki Skoda'nın sıralamasıyla buraları eşleştiriyorum. Skoda Kamiq. Kamiq'in Premium 1.0 fiyatını almışız. Neymiş? 2 milyon 195 bin 400 liramış liste fiyatı. Kampanyalı 1 milyon 874 bin 300 lira. Şöyle gözüken. Az önceki sol elle tutsam daha iyiymiş galiba. Neye vermişler bunu? 1 milyon 850. Ya burada da aynı indirim var. Diyorum ya, yani kampanyalı fiyatta ne görüyorsanız bunun paraleli gidiyor. Donanımlarda da benzer var. Karoq var. Karoq'un neymiş bu? Sportline'ı. Bakalım neymiş fiyatı burada. Karoq Sportline 1.5 TSI 3 milyon 372 bin 400 liramış. Kampanyalı 3 milyon 900 bin lira demişler. Şöyle. Neredesin Karoq? Karoq, Karoq. Karoq Prestige 2690. Bir dakika. Şimdi burada bir şeyler var. Karoq Sportline, pardon. Karoq Sportline 2 milyon 835'miş. Şurada 3 milyon demiş ya indirimli. 2 milyon 835 bin liraya inmişler burada. Burada bakın bir indirim oldu Karoq'ta. Diğeri Prestige'miş. Prestige pakete bakıyorum. Prestige paket 3 milyon 266 bin 900 liramış. Kampanyalı 2 milyon 907 bin 100 lira. Şurada fiyatı. Bunu 2 milyon 690'a vermişler. Burada da var bir indirim. Ah, sinek girdi. Git. Neyse keserim. Sinek kovaladım. <laughs> Prestige'de durum bu. Yani 2690 Prestige Sportline 2835 vermişler. Devam ediyorum. Kodiaq. Kodiaq, Kodiaq, Kodiaq. Kodiaq'ta ne var? Kodiaq'ta Sportline'ı ve Prestige'i var. Bakalım. Prestige. Kodiaq 4 milyon 377 bin 400 liramış. Kampanyalı 3 milyon 998 bin 200 lira. Şöyle göstereyim. Bunu 3 milyon 715 bine veriyorlarmış. Burada indirim var. Sportline'a bakalım. Sportline'da durum ne? Sportline 1.5 TSI. 4 milyon 544 bin 400 liramış. Kampanyalı 4 milyon 20 bin 100'e inmiş. Bu da şöyle göstereyim. Bu da 3 milyon 969 bin liraya iniyormuş. Ne kadar? Çok da bir şey yok bunda. Prestijinde var burada. Okey. Geçtik. Geçtik. Superb'e baktık. Plug-in hibrit ile ilgili bir fiyatlama yok. Listede var. Araba yok piyasada.
Geliyorum elektriklilere. Elektriklerden Enyaq fiyatı yok. Enyaq belli ki artık pahalı. Elroq'un detayına bakalım. Elroq, Elroq, Elroq. Prestige donanım E-Prestige 2 milyon 236 bin 400'den 2 milyon 192 bin 800'e iniyor zaten burada. Bayinin de verdiği 2 milyon 170 bin lira. Burada da doğru düzgün bir şey yok. Şimdi şöyle bir toparlayalım. Ne dedik? Fabia'ya Premium'u 1.635, Monte Carlo'su 1 milyon 950. Burada neredeyse bayinin kampanyalı fiyatında 15 bin lira inmiş. Aynı şekilde Scala'nın Monte Carlo'su 2 milyon. Bu da 15 bin liraya kadar inmiş. Octavia'da elit paket önemli. Bu ayın dediğim gibi fırsat ürünlerinden biri 1 milyon 975 bin seviyesinde. Burada da 15 bin, 25 bin civarında indirim var. Geliyoruz Superb'de ciddi indirim var. Superb'in işte 4 milyon 149 binden 3 milyon 350 bine indiğini görüyoruz. Liste fiyatı bazında bakarsak yani kapakta da bunu görüyorsunuz. Rakamlama olarak inen rakam bu. İşte Kodiaq'lardan bahsettik. Buralarda indirim var. Prestige 3 milyon 715, Sportline 3 milyon 969. Sonra Karoq'ta asıl indirim var. Karoq Sportline 2 milyon 835, yani liste fiyatına göre bayağı fark var. Prestige tarafında 2 milyon 690. C segmenti SUV'ler sanırım Volkswagen grubunda en uygun fiyatlı hali bu gibi gözüküyor. Kamiq Premium'da da 1 milyon 850 bin lira. Evet. Skoda'da fiyatlar bunlar. Skoda diğer Volkswagen grubu ürünlerden farklı olarak dediğim gibi liste fiyatlarının altındaki kampanyalı fiyata çok da uzak olmayan fiyatlar veriyor genelde, ama bu iş Karoq'ta değişmiş. Karoq'ta pazarlıklı fiyatın yine farkını görmüş olduk. Sizin de Skoda modelleriyle ilgili bayi pazarlıkta aldığınız fiyatlar varsa yorumlara yazarsanız herkes bu konu hakkında bilgi sahibi olmuş olacaktır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.